Şimdi mesela gidip şuradaki raftaki mermerleri elleyebiliyor muyum? Sanki elleyebiliyorum.
Evet. Yani şey yapabiliyorsun. Onlarla etkileşime geçiyorsun.
Ha evet, açılıyor şu anda. Bak görüyor musunuz açtığımı benim?
Evet.
Çekmeceleri. Ha?
Evet, ben görüyorum.
Süper, yaklaşabilir miyim?
Şu anda ekvator.
Evet.
Yaklaşın yaklaşın. Sol elinizdeki dediğim gibi teleport ışınıyla yapabilirsiniz.
Ha tamam, bir dakika, burada şey açıldı.
Evet, az önce Metaverse'deydiniz.
Evet.
27. Marble Fuarı'nda Alimoğlu standındayız.
Hı hı.
Metaverse deneyiminiz nasıldı?
Yani çok etkileyici. Zaten en baştan beri Alimoğlu Mermer'in ve RGB'nin bu şeyi, çabalarını çok takdirle takip ediyorum. Çünkü bu işin geleceğinin burada olduğunu düşünüyorum ben de. Taş işi normalde uzaktan yapılması çok zor bir iş ama bu Metaverse'de bunun çok kolaylaşacağını düşünüyorum. Yüksek çözünürlüklü taşlar resimleriyle ve böyle üç boyutlu. Çünkü özellikle mimarlar her zaman ortam görmek ister. Burada da ortamı mimarlara gösteriyor olmak çok iyi bir şey.
Evet.
İnşallah zaten yakın zamanda biz de firma olarak bunlara yatırım yapmayı planlıyoruz.
İşte o renkleri hissedebildiniz mi gerçekten?
Evet, hissediliyor. Özellikle yüksek çözünürlüklü taşlarda bunları yakalayabiliyoruz. Bu VR teknolojisi de bunu üç boyutlu görmeyi sağladığı için, objeler üstünde görmeyi sağladığı için daha şey oluyor, etkili oluyor tabii.
Merhabalar, ben Emre Boyraz. RGB Kod firması kurucu ortaklarındanım. 2018'den beri bu arttırılmış ve sanal gerçeklik sektöründe faaliyetler göstermekteyiz. Geçen sene Facebook'un lansmanından sonra da metaverse projeleri geliştirmeye başladık. Alimoğlu firmasına da bu Metaverse'ü getirerek firmalarla müşterileri bir araya getirerek ürünlerin daha iyi şekilde gösterilmesini sağlamaya çalıştık.
Evet, kısaca, çok kısaca Metaverse'ü bir açıklayabilir misiniz?
Metaverse birden fazla gözlüğün aynı insanların gözlükleri takarak aynı ortamda gerçekmişçesine aynı ortama, sanal ortama girip daha sonrasında orada etkileşim haline girmelerini sağlamaya yarayan bir altyapı aslına bakarsınız Metaverse.
Evet. Peki burada Alimoğlu standında kullanıcılar bu Metaverse'de neleri deneyimleyebiliyor, neleri görebiliyorlar?
Alimoğlu standında ürünlere bakabiliyorlar.
Bookmatch ürünlerine bakabiliyorlar. Normal mermerlere bakabiliyorlar veyahut da işte satranç masası gibi üç boyutlu objelere bakabiliyorlar. Ve aynı şekilde birbirleriyle sohbet ederek ürünler hakkında konuşabiliyorlar.
Evet.
Gelecek fuarlarda daha farklı projelerle sizi yeni teknolojiye aşina etmeye devam edeceğiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.